Evet, Bursa Selimiye Köyü bağ evindeyiz. Şöyle doğal bir yeşillik, domatesler. Enişte bakmış maşallah bahçe. Evet. Kavun sanırım. Karpuz, kavun, biber, her şey var. Salatalık. Evet, karpuz büyümeye başlamış. Birazdan bal arılarının oraya gideceğim ama endişeleniyorum. <laughs> Arı sonuçta. Bir ceviz fidesi olmasına rağmen bakın üzerinde cevizler var. Daha küçücük. Maşallah diyelim. Enişte bayağı bir ceviz ekmiş. Şöyle görüleceği üzere. Hemen yan tarafında zeytinlikler var arkadaşlar. Bu taraflar hep zeytin ağaçları. Yan tarafını da ceviz yapmış. Şimdi arı kovanlarının yanına gidiyorum. Çok fazla yanaşmayacağım uzaktan. Evet, zeytinliklerin içerisinde arı kovanları. Evet, görüleceği üzere 4 tane kovan var. Ben fazla yanaşamıyorum ama büyüteyim biraz. Şöyle. Yaklaşık 10-15 şey çıkarıyor. Ne diyorlar? Çerçeve mi? Evet. Evet, salatalık gillerden normalde bizim o tarafta küte derler, bilmiyorum. Acur diyenler de var. Arkadaşlar. Şöyle bakınız. Gayet maşallah diyelim. Organik yaşam. Burada da bir ay çekirdeğimiz var. Bakalım olmuş mu? Evet, çekirdekler yavaş yavaş olgunlaşmaya başlamış. Gayet de büyük, bayağı büyük. Şöyle gösterelim.
Var ol Murat'ım, hoş geldin. Biber topladım abi.
Ne o? Biber mi?
Biber topladım.
Bahçeden
Bahçeden biber topladım abi. Şimdi kebap edeceğim abi.
kızart. Direkt ateşin içine atacaksın herhalde.
Yok. Şimdi bunları bir dağıtayım. Ondan sonra Izgaranın üzerine koyacağım abi.
Vay vay. Taze dalında koparılmış biber.
Aynen.
Evet.
Bunlar hormonsuz biber abi.
Hormonsuz, çatır çatır şimdi patlayacak, evet.
Ayfer baş.
Şimdi konakladığımız yer konteyner ev. Nostaljik bir merdivenimiz var. Şöyle ağaç parçalarından yapılmış. Çok değişik. Devam ediyoruz. Burada bizim yeğen yatıyor. Efe Efendi, nasılsın?
İyi.
Ne izliyorsun?
Maç.
Hangi maçı?
Beşiktaş Kayseri.
Beşiktaş kim? Kaç kaç maç?
10-0 yeniyoruz.
10-0. <laughs> Evet, burada da bir hanım kızımız var. Yatmaya çalışıyor. Elif Hanım. Kızım yatıyor musun sen? Uyuyacak mısın serin havada, açık havada? Hadi bakalım. Elif, kızım. Uyuyor musun sen? Evet, hiç pas vermiyor bize. Enişte mangalı getirdi, kurdu. Manzaraya karşı rüzgar. Şöyle. Enişte bir cız sesi duyalım.
Tamamdır abi.
Evet.
Şu. Evet.
Yavaş yavaş etleri atıyoruz. Sonra tavuk var. O diğeri ne enişte? Sucuk mu?
Diğeri de sucuk.
Sucuk, evet.
Bunlar kelebek abi.
Kelebek dediğin?
Bu tavuğun en lezzetli yeri kelebektir.
Evet.
Bu sırt bölgesinde çıkıyor.
Bu da bizim patron Ayfer Hanım. Bu da konteynerin içi. Evet, gayet güzel. Lavabosu, mutfağı. Evet, bugünlük buradayız. Konaklayacağız bakalım. Arkadaşlar her şey organik bahçeden, biberler ateşte oldu. Ablam sağ olsun çok güzel bir salata yaptı. Her şey buradan. Soğanı, domatesi, salatalığı, maydanozu organik bir şekilde.
Burası ne oldu Ayfer'e?
Buzlu suyumuz da var.
Komanda mahkemeye gidiyor.
Evet.
Ha? Ha, arabanın önünde.
Meyve sularımız, suyumuz da geldi. Buzlu, soğuk soğuk manzara eşliğinde güzel rüzgar esiyor, serin. Bu yaz sıcağında, Bursa'nın sıcağındansa gelip böyle bağ evinde piknik edasıyla güzelce tozunu dağıttı. Kekik de koyuyor muyuz buna? Ha, Efe istiyor.
Ayfer peki.
Şimdi gece de olsa gelir su taşırım yani.